Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4 galiba. Uncharted 4'ü çekiyoruz. Yanımda babam da var.
Ançayıma hard söyle söyleye Uncharted'ı. İsmini pek söyleyemiyorum arkadaşlar.
İsterseniz hiç uzatmadan direkt oyunumuza geçelim.
Tasarruf etmiyoruz. Sizler mutlu olun diye.
Şimdi arkadaşlar hikaye modunu mu açalım, hayatta kalma modu mu?
Hikaye. Teşekkürler arkadaşlar. Sesiniz biraz ince çıktı ama olsun, dinliyoruz.
Yeni oyun dedik.
Evet. Hafif hafif hafif.
Hafif hafif.
Öğrenelim yavaş yavaş.
Hedef kilitlenmesi bilmiyorum. Geç bunları.
Kamera yardımı açık olsaydı. Neyse geçtim mi?
Boş ver, boş ver.
Uncharted.
Şöyle kamerayı yaklaştıralım.
Yeni oyun verisi. Yaklaştır. Yaklaştır bakalım Uncharted. Uncharted.
Evet, oyunumuz açılıyor.
Emir, ne düşünüyorsun oyun hakkında? Daha önce oynadın mı oyunu?
Yok, Uncharted oynadım ama bu bölümünü oynamadım.
Güzel mi?
Normalde güzel bir oyun, evet.
Oo, ne öyle para dönüp duruyor.
Evet, para dönüyor.
Yazım tura mı? <laughs>
Evet.
Yazım tura mı?
Arkadaşlar bu arada videolarımız bayağı iyi ilerliyor şu an.
Yavaş yavaş ilerliyor. Bayağı demeyelim de biraz biraz evet ilerliyor.
Ne? Evet.
İnşallah bakalım görebileceğiz mi 3 haneli rakamları.
Evet.
Sony Interactive Entertainment Presents.
Evet. Manavda var.
Manav, pazara mı geldik?
Dog game.
O köpekler günü evet.
Köpek game.
Çıplak Nike'ti çıkan mı demekti?
Ha?
Çıplak mı demek Nike'ti? Nike'ti çıplaklar.
Bilmiyorum.
Çıplak köpekler günü.
Evet.
Oo, papağan da güzelmiş. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Yüzünde yanmış ama. Neyse kapat kapat. Dinlemiyor beni. Bak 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 bak. Hiç dinlemiyor beni.
Burada sinematiği geç. Arkadaşlar buraları geçelim istiyorsanız.
Tamam geçelim.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
Kadın mı olduk ya?
Kadın olduk.
Eyvah, kapat oyunu. <laughs> Anterçank bu muydu Anterçank?
<laughs> Şimdi evet. Hayırdır kardeş? Sıkıntınız mı var?
Ya git bacım ya.
He, sıkıntılı mısınız?
Allah'ını seversen. Bacım git bacımdan.
Döverim he, döverim lan. Aa!
Uzun süredir askerim zaten.
Aa!
Defol git şuradan, başıma şaşma. Defol.
Nereye gideceğiz şimdi arkadaşlar biz? Bir dakika, burada ne oluyor? Bir şeyler oluyor burada arkadaşlar.
Yazı tura mı atıyorlar? <laughs> Yani yoksa bul karayı al parayı yapıyorlar bence.
Buraya gitmemiz lazımmış arkadaşlar. Orayı gösteriyor şöyle yapınca.
İyi tamam hadi bakalım.
Selamun aleyküm.
Oo, aa, burayı tanıdım. Hindistan Salı Pazarı burası.
Buraya çok gitmiştim, eğlenmiştim buralarda, hatırlıyorum bir zamanlar.
Evet. Hindistan mı burası?
Burası Hindistan. Burada kobra yemiştim bir tane. <laughs>
Buraya gelmememiz gerekti. Nereye gidecektik? Burada bir şeyler var mı? Yokmuş. Koşturtamıyoruz mu bizimkini?
Bu askerleri mi öldüreceğiz acaba?
Neyse. He? Of.
Kendi kendine dönüşüp dolaşıp yemek mi yesek acaba şurada var?
Olur olur.
Yılan çorbası iyi gider.
Şimdi
Gir bakalım içeriye abi, ne var?
içeride heykel var. Put.
Be var ya, putperest bunlar ya.
<laughs> Bir bakınalım kendimize.
Gel dama oynayalım biraz.
Selam.
Buradan çıkacağız. Nereye gideceğiz göstermiyorum abi.
Göstermiyor ki, ben de ona bakıyorum zaten.
Gel, burada dolup dolaşma. Git, gidebildiğin yerlere kadar git, dışarı çık.
Şuralara bakınalım. Biber.
Oo, baharat. Hindistan baharatlar ülkesi.
Çekil. Çekil. Vur şuna. Vur.
Ya buralara gitmeyeceksin. Deminki gibi aşağı ineceğim bence.
Aşağı mı ineceğiz?
Evet.
Birazcık koşsa ablamız.
Bu asker var ya, kızmaya başladı ha.
Abla ne yapıyorsun abla? Abla.
Ne yapıyorsun abla, gözünü seveyim be abi. Ha bak oraya gideceksin.
Aa evet.
Bulduk. Bulduk. Onu alacaksın, askerin kafaya vuracağım bence.
Bu abla niye kendisi kendinde değil?
Başı dönüyor, gideceksin onu yiyeceksin işte. Ha, fotoğraf çek, üçgene bas.
Fotoğraf çekecekmiş. Ne alaka?
Aa, Aycan bu. <laughs> Aycan.
Bağırma lan milletin içinde!
Ya ne yapacaksın? Çocuğunun resmini çekiyor ya.
Ya sen bakma çocuğun resmi çekerken arkadaki askeri çekiyor.
Telefon bakmak için bu düğmeye bas.
Ha, bak odaklan.
Odaklan.
Evet.
Oo.
Ne varmış? Nereye? Aa, askeri araç.
Oo.
R ile kaydır. Tamam.
Harbiden biz ajanız bu arada.
Evet, çıkabilirsin. Geri. Şimdi ne yapacağız abi?
Şimdi nereye gideceğiz abim?
O tarafa değil. O tarafa değil.
Nereden biliyorsun?
Değil o tarafa. Şurada.
Çocuk götür beni. He, asker araba. Aa, burada bir şey yokmuş. Nasıl geçeceğiz buralardan?
Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam.
Ya çekil abicim, çekil ya.
Bunları buraya bilerek koymuşlar gitmesin diye. Başka yere gideceksin. Ha, gidebiliyor musun?
Kim demiş gidemezsin diye.
Kim demiş ki olmaz diye. Yeter ki sen candan iste.
Aha.
Tekniğin gayet güzel. Ama Ganiş'in
Oyun Türkçeymiş.
Türkçe! Bravo!
Oo.
Tamam ya.
Oo, hırsızlık mı yapmış bu?
Çabanı takdir ettim.
Oo, oyun güzel.
Güzel, evet. Film gibi. Bir hazine buldum. Yakın option'a bas.
Options.
Güneş. Oo, çok pahalı bir şeye benziyor.
Oo, satabiliyoruz mu?
Güneş heykelci.
Satabiliyoruz mu?
Satmayacağım. Bunu hediye edeceğim.
Anne bonusları hazine. Bonus. Bonus daha gelmemiş arkadaş. Şimdi nereye gideceğiz? Çocuk! Sucuk!
Şöyle arkaya doğru git bakalım.
Döverim seni he.
Ha. O Hintliler bile Müslüman olmuş. Hepsi Türkçe konuşuyorlar.
Evet. Çantalar güzelmiş.
Ha, arkaya gideceksin.
Ah.
Şu çantanın olduğu yere. Evet. Nereden gideceksin?
Çok fazla asker var.
Ya.
Kahretsin.
Oyarlar adamı. Dikkat.
<laughs>
<laughs>
Sen turist değilsin, değil mi?
Eyvah. Ucuz mu?
Bana ne kardeşim?
Görmüyor musun?
Şuna bak. Laleye bak.
Ben
Sorduk mu lan?
<laughs>
Sağ olun.
Hayret bir şey ya.
Sen CIA ajanı mısın yoksa?
Sana ne kardeşim?
Eyvah eyvah.
Burada olurdu.
Oo, çok karıştırıyor ortayı.
Sana ne?
Çok karıştırıyor bu kız.
Gitsene buradan. Ha koş. Kış kış kış. Kış kış. Git buradan. Kış kış.
Musallat oldu başımıza.
Yürü.
Zebani. Musallat.
Takip mi ediyorsun sen beni hala?
Oo.
Yürü git.
Musallat oldu musallat.
Allah
Baba!
Allah.
Nale çek.
İnsanların köprüden geçmesi yasak.
Tutsana kardeş.
Aha.
Kötü bir şey.
Bak ufaklık.
Eyvah.
İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Aha.
Dükkanda fazladan yatak var.
Evet.
Sana 300 rupi.
Hadi git buradan.
Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Aa,
Hindistan'mış senin dediğin gibi.
Hindistan bilmem mi ya?
kamyona sığınmalıyım.
300 rupin. İyi para.
Bu kötü bir fikir.
Yo.
İsyancılar zarar verirler.
Yo.
Hı hı.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı?
Durun o baba olaya odaklanacağız, bekle.
Yanından pizza var benden.
Çok hüzünlendim.
Anlaştık?
Anlaştık.
Galiba biz köprüden geçeceğiz, köprü dediği yerden.
Bakalım. Oo, çok küfür de var.
Oo.
Siktir demektir. Ayıp ayıp.
<laughs>
Dur!
Bayım bayım.
Ha, aa çocuğu gitti.
Eyvah. Ha, çocuk askeri
Sallan çocuğu.
şey yapıyor. Sen yürü. O kamyon içine mi? Kamyon içine. Kamyon içine atlayacaksın. Atla. Çabuk. Çabuk. X'e bas çabuk. Ha.
Aa!
Oh. Allah'a şükür. Starring Claudio Black Laura Bailey. Hindistan çok güzel görüntü.
Aa, aa!
Çok güzel manzara.
Kameramız da düşüyor.
Çok güzel manzara.
Kameramız düştü. Bırak bırak, ben ayarlayacağım. Heh. Kamera sorunu yaşıyoruz. Evet, kayıp miras.
Uncharted The Lost Legacy Time.
Uncharted mi?
Neyse ne karın ağrısıysa.
Ne diyor bu?
Sinemaları izleyelim bunları bence.
İzleyelim abi, baksana öldürüyorlar. Vurmayın be garibe. Ah geldik. Kadın olmamız kötü ama neyse.
Adamlara.
Dur. Aha, kırmızı kapıya gideceğiz.
Kırmızı kapı.
Evet, kırmızı kapıya odaklan.
Mavi şey de var yanında, unutma.
Evet, unutmuyorum. Çok güzel. Cami gibi şeyler var yanında. Tamam.
Hiç yoktan iyidir.
Tamam hadi bakalım. Birinci ayaklanma.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Dövebiliyoruz mu?
Sadece bir savaş. Büyütecek bir şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu bence CIA ajanı. Dış güçlerin oyunu bunlar. Dış güçler. <laughs>
Bir dakika, çok odaklandım.
Ben kabak gibi ortadayım şu anda.
Git bakalım ne olacak ya. Git bakalım ya.
<laughs> Selamun aleyküm baba.
Git.
Selamun aleyküm babuş. Aa!
Oo. Okey, soldan kay hemen soldan. Evet.
Aşağılık başarılar.
Ha, pislikler. Pislik bunlar.
Yürü hadi.
Sen nereye gidiyorsun ya? Yürü düz git şu. Hayır şuradan git düz git.
Yürü hadi.
Motorla.
Sana kamyona bin dedim. Hemen.
Bilmiyorum.
Nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun.
Hey yavaş ol.
Evet nereye gidiyorsun?
Ne acele böyle?
Ha?
Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim?
Sallan kadını.
Kollar yukarı.
Eyvah eyvah. Eyvah. Taciz yapıyor şerefsiz.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey! Nerede oturuyorsun?
Sen de Hindistanlı.
Sağır falan mısın?
Tükürme.
Öldürecek onları.
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ellerinden bir şey var. Gebert onları.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Çok odaklandığım için.
Anlaşıldı.
Deprem olacak herhalde.
Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
İyi geçsin iyi.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
İyi hadi bakalım teşekkürler. Bakışa bak o sinirlendi hatun.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Yoksa ne olacaktı, dövecek miydi?
Şimdi bence bu kadar. Bekle beni de al, beni de al.
Git bakalım öyle sağ
Ne var burada?
Ha Leviş'e bak. Ha gel bakalım.
Kırmızı kapı.
Kırmızı kapı.
Kırmızı kapıyı bulduk karşıda. Atlayabiliriz mi buradan? Şu soldaki kapıdan gireceksin herhalde.
Kapı yok ki.
Şuradan. Git git git.
Gözümü alıyor.
Git git düz git. Git oradan. Soldan git.
Gidemiyorum ki.
Şuradan. Ha şu kapıdan giremiyor musun? Gene geldiğin yere gidiyor.
Dolanacağız. Büyük ihtimal dolanacağız ama.
Şuradan.
Evet, benim dediğim gibi.
Burada bir sır var.
Evet.
Yürü bakalım. Evet yürü bakalım. Nereye geldik? Oo, yağmur da yağacak ama. Arkaya bak bakalım nereye gidiyor.
Öne gitmemiz lazım bizim. Sonunda koşturuyor abla.
Ha, yuvarlığa bas. Siper almak için.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
Hadi dayı. Aa, bas, kare bas. Allah'ına kurban emmoğlu. İleri it. L'ye basarak.
L.
Yürü atla atla kimse kalmadı. Nereye geldik? Öbürünü de öldür bence.
Nerede ki? Aha.
Kareye bas. <laughs> Kimilerine göre can emir, kimilerine göre can alan emir. Vay be. Polat senin yeğen miydi, dayı mıydı?
Yan yan.
Aha.
Buradan gelmişsin zaten. Öldür onu.
Kırmızı kapı, kırmızı kapı.
Öldür onu. Hadi bakalım Can Polat. Can Polat çabuk. Oo, çok adam var orada. Siper al. Doğru. Hey!
Korktum be. Ben bunların hepsini yerim tek başıma.
Nasıl yiyeceksin abi? Bunlar taş gibi. Baksana.
Uyu karnında istersen.
Kapıya gidemez miyiz?
İstemem, sağ ol.
Kapıya git bence.
Bu sonuncusu muydu?
Kapıya bak bakalım.
Ara sokakta birkaç tane daha var.
Kırmızı kapıya.
Kırmızı kapıya nasıl gideyim baba, delirdin mi?
Sağdaydı ya kırmızı kapı. Şurada bak. Yürü. Evet.
Yine adam bıktı.
Evet.
Hayır. Hasan bir hafta diyor.
Oo.
Bu boktan oyun bir haftada öyle mi?
Yavaşça çevir.
Amacımızı unutma kardeşim.
Yuvarlığa getireceğim.
Hindistan cevizi araktan kaldı.
Olabilir.
Tam aşağı getireceğim. Aşağı getireceğim.
Karşılığında ne vereceksin?
Ha. Ha. Evet.
Sonsuz minnetimi.
Öyle olmaz.
Doğruya basılı tut diyor.
Hem sen o arak şişesini nereden buldun?
O tam şeyde olacak. Çizgide olacak.
Şu sokağın aşağısındaki adamın büyük bir
Çizgide mi?
Evet ha.
zulası varmış.
Başka var mı?
İttir.
Sadece iki şişe almıştım.
Sonra bir uğrayacağım.
Bak çizgide, daha ne yapayım?
Bas. Kilidi açmak için basılı tut diyor bak.
Basılı tutuyorum zaten.
Hı.
Pekala.
Heh. Titreşince durmamız lazım. Heh.
Tam sırası.
Bir tane daha var. Bir tane daha. Oo, atom bombası mı attılar? Ne oldu arkadaş? Ha?
Heh.
Oo, iyi yırttık paçayı ha. Vallahi iyi yırttık paçayı. Oo, gerilim filmlerine bayılırım. I am in, içerideyim.
I am in. İçerideyim. Çatı Pink Lotus.
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Birazdan görürsün evininkini. Gir bakalım. <laughs>
İnişe geçiyorum.
Eyvah. Bu boks yapalım biraz. Fareler dolaşıyor. Korkarım fareden.
Alttan mı gireceğiz?
Hazine avcılığı zamanlardan. Gerçek bir savaş. Burası bok gibi bir yer.
O orası bok gibi bir yer diyor.
Bok gibi diyor ama yukarıya bak bakalım. Ha, yürü yürü yürü. Aa, yürü yürü. Şimdi seninle oynayacağım ben. Kafanı yorma. Boku göreceksin. Ha. Giremiyor mu? Giremiyorum kapı. Yuvarlak bir şey çıkıyor içeriden. Ne yapıyorsun kendi kendine? Ne oldu? Kafayı yedi bu. Kafayı yedi. Yukarı çık bakalım. Is on fire. Ah güzel. Yuvarlağı gördük yani. Üçgene basacaksın. Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin?
Bu da ne? Aşçı.
Antrenman mı yapıyorsun?
Evet evet.
Şişt, ne yapıyorsun ya?
Daha zamana ihtiyacım var.
<laughs>
<laughs>
Bu kadın ama güçlü kadın. Aikido biliyor. Üç kuşak sahibi. Şunun da işini bitir abi.
Onu da öldürüyor. Nereden gireyim ona?
Şuradan bak, atla pencereden. Pencereden atla, solda, solda, solda.
Pencereden nasıl?
Solda ha, yürü.
Aha.
Dur hemen orada.
Hayırdır lan? Ha, ne oluyor?
<laughs> Ha? Seni gidi yine bilmez seni.
Daha da vur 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 vur.
Tamam yeter. Eyvah, eyvah. Yardım et. Kadına vurulur mu abi?
Kadına şiddete. Hayır.
Kadına şiddet ha?
Seni kadın.
Küfür yok.
Başka yok mu?
Yok.
Hayır mı?
Yok.
Evet. Korktun mu? Yukarıya doğru yol al bakalım. Koşuyor hayret. Koşmuyor.
İlk defa.
Bas bakalım trigene.
Ne oluyor? Bir şey oluyor. Oo.
Oo, savaş çıkmış.
Oo.
Savaş çıkmış. Oo, misket bombaları atıyorlar.
Oo.
Hey.
Oo. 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 Arkadaşlar burada yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Son ekranı bence izleyelim, ondan sonra bitirelim. Son ekran güzeldi.
Tamam.
Şu savaş sahnesini bitirelim. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için. Bölümün ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü hepsi gelecek. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bay bay.